Bacağın içinde mermi olabilir.
Ortalık karıştı ya. Ya bu olay var fazla var. Filiz Kıran Sokak. Bilmiyorum hangi. Buradaki mevzuya gören var mı? Efendim ayrıca kısım ekipleri de intikal eder soygun olarak.
Adam geldi buraya.
Evet.
İçeri giriyordu. Bekçi güvenlik şeyi sordu.
Kimlik.
Kimliğini sordu. Ne kimliği falan dedi. Adam biraz şeydi. Buradan o yana doğru gitti işte. Ben de dedim tamam geç abi kusura bakma dedim. Bana kimse geç diyemez falan dedi. Sonra geri döndü oradan. Çocuklar vardı. Yeğen ne, akrabası mıdır nedir bilmiyorum gençler. Şunu dedi susturun dedi bir güvenlik için. Ondan sonra gittiler arabadan silah aldılar. Biri girdi hemen şuradan bekçi içeri geçiyordu. Ateş etti. Sonra çekip gittiler.